Mutlu bu, bugün içimdeki manik. Sanki hipomani karga gibi tamamen histeri. Sözlerim histerik, psikoz sistemim tamamen sisteyim. Deposu bu sözleri içindeki zehrin. Bu yüzden benden yavaş olmamı beklemeyin. Değilim sizler gibi mitomani, manevi hissiyat minvali. Hadi söyleyin, çok tutmayın içinizdeki o sözde bahaneyi. Yılışık yılışık samimiyetsiz gösterin o sahneyi. Yüzleri maskeli, gözleri perdeli, göremez gerçeği. Sözleri çürük, gerekli çünkü birisi sürüyü gütmeli. Kimse değil sürünün bir üyesi, sahte tebessümler gizler çürük özleri. Körleşmiş bakışlar saklar hakikati. Sürünün temeli itidali. Çıkabilecek tek yer Babil kulesi. Poz kesip tak bakalım lider maskesi. Çıkıyor ama bak çok sesin, yükseldikçe daralır nefesin. Sözlerin boş, yankılanır hevesin. Gerçek ağır gelir, taşımaz bedenin. Sürünün içerisinde kara koyun muamelesi. Koyun postuna bürünmekten iyi kara koyun simgesi. Simgesi. Ben mi? Ben bir kargayım, sürünün gidişatından hoşnut değilim bayım. Yıllar önce ayrıldım, sürü bana göre değil. Ama bir karga figürü gibi kabayım. Suskun bir o kadar kinliyim bayım. Yalnız kalmak sorun değil, o kadar sene kağıtlar ile idare ettim. Yazıp monoton hayat mı hiç almayayım. Yazılar ile mutlu bir odadayım. Sözlerim karma karışık kaostayım. Üzülmem çünkü depom histerik şifrelerim. Sizler gibi olamadım, özür dilerim. Yarının bugünüm gibi olacaksa kabul etmem teklifini, bu benim istemim. Arkadaş gruplarımı benim için mühim değil. Çekemem kaprisleri, ilgi istekleri. Kalemime doğuştan yüklü resesif genleri. Kalender içimdeki manik. Bu yüzden şatafat değil benlik. Konuşma bile yük iken çözemezsin bendeki denklemi. Kargayım bayım, gökyüzü tek sahnem. Sözlerimle delerim çürükten perdeleri. Yalnızlığım ağır ama gerçek tek servetim. Sürüye dönmem, bu benim bildirgemdir.